Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir canlarım benim. Haftalık bakımlarımıza devam ediyoruz. Bu haftanın bakımı canım akreplerime gelmiş olsun. Su gruplarının anka kuşları, yakışıklı beyleri, güzel bayanlarına gelsin arkadaşlar. 8 Eylül 15 Eylül haftasına bakıyoruz arkadaşlar. Uyumlanan arkadaşlarımızı hızlı bir şekilde akmasını, evrenden hızlı bir şekilde ruhlarını, bedenlerinin mutlu etmesini Yüce Rabbimden diliyorum. Güzel döngülerden geçmenizi diliyorum. Akrepler çok çekti. Akrepleri seviyorum. Hisleri çok kuvvetlidir. Akrep kadın erkeği yani özeldir. Her akrep yani seçilir, seçmez. Öyle diyeyim, siz anlayın. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Yükseleni akrep, güneşi akrep, ay burcu akrep burçları da benimle uyumlanabilirler canlarım. Benim bu bir genel açılımdır. Üzerinize uyanları alın, uymayanları evrene iade edelim. İki kart seçti, enerji süper. Ayrıca bireysel bakım baktırmak isteyenler YouTube kanalından da bana oradan 7/24 ulaşabilip bireysel bakım alabilirler benden arkadaşlar. Ayrıca kanalımda yeniyim. Desteklerinizi bekliyor olacağım. Güzel yorumlarınızı da görmek istiyorum. Bol bol sizlerle uyumlanmak ve dediğim gibi sizlerle bütünlenmek istiyorum arkadaşlar. Hisler olarak, duygular olarak ayrıyeten güzel enerjilerin size akması dileğiyle. Bakalım 8 Eylül haftası canım akreplerimi neler bekliyor? Akreplerimiz keskin. Haftaya keskin, bayağı bir keskin girdiler herhalde. O iki kart atmış. Neyse açalım artık. Biraz gerginiz. Akrepler kartlar atıyor kendine. Hava gruplara sanki bir çatışma olayı mı var? İnşallah ki toparlanır. Evet. Şu kartımız şunun yanına koyayım çünkü denge kartı dengenin üstüne geldi. Evet. Şimdi kılıç ikilisiyle haftaya açılım yapıyoruz. Kılıç ikilisi nedir? Şimdi bunu iki şekilde size anlatayım. Kılıç ikilisi artık bazı şeyler alakalı doyum. Doydum artık dediğiniz bir olay. Keskin bir o durum. Mesela nedir? Karşınızdaki insanın sizi manipüle etmesi ve sizi aşağı çekmesi olabilir.
Ayrıyeten beklenen haberin gelmemesi. İnsanların burada daha çok bu hafta daha çok maskesinin düştüğünü görebilirsiniz. Arınması gereken arınmış zaten akrep burcu birçok kişi elemiş. Ama diyor ki burada da diyor ilahi seninle diyor. Bu süreçte diyor özellikle Eylül ayı senin için mükemmel geçecek. Bazı kişilikler var diyor. Bunlar diyor hava grubundan olabilir. Terazi, ikizler, kova. Daha çok kova etkisi ya da ikizler burcu etkisini aldım. Bu gibi arkadaşlarınız ya da ilişkileriniz varsa diyor bunlarla alakalı bir mücadele. Biraz daha çok eril kişilerle mücadele edebilirsiniz. Burada daha çok erkek figürü çok çıkmış. Hep böyle ya patron figürü ya eş figürü ya sevgili figürü, artık hangi alanda beni dinliyorsanız, eğer beyler de eğer bu beni dinliyorsa erkek figürleriyle alakalı hem cinslerle alakalı bir tartışma, bir mücadele ediyor olabilir. Haklarıyla alakalı olabilir bu. Özellikle para konuları, beklediği haberle alakalı da olabilir arkadaşlar. Şimdi bu hafta özellikle Akrep Burcu 15'inden sonra daha iyi olacak inşallah benim bildiğim kadarıyla. Ama bu haftanın spotu ben size parlıyorsunuz diyeyim. Duygularınız parlıyor. Enerjiniz süper. Yıldız gibi parlıyor. Sosyal medyada bir iş yapıyorsanız parlıyorsunuz. Özellikle kendi işinizde parlıyorsunuz. Ortamda parlıyorsunuz. Herkesin yani ışığınız herkesi saçıyor. Yani bu hafta dilekleriniz, elinizden, yüreğinizden ne geçiriyorsanız o şekilde tıkır tıkır oluyor. Şu an zaten bir tutulma oldu herhalde. Ay burcunda bir ay mı yok. Ayda bir tutulma oldu. Bununla alakalı ay tutulması pardon. Dün mü olmuştu? Evvelsi gün olmuş. Şimdi bu video şeyine göre bu tutulma size çok iyi gelecek arkadaşlar. Anlatabildim mi? Eğer ki güneşi, ay burcunuz özellikle su grubuysa tamamen çok iyi gelecek. Özellikle ay burcunuz, onu söyleyemedim. Başak da olabilir. Başaklarla alakalı dediğim gibi güzel bir döngüden geçebilirsiniz. Karşınızda bir Başak burcu varsa toprak grubu, Boğa, Başak, Oğlak'tan da güzel bir haber, güzel bir adım. Yani bu hafta patron figürlerle alakalı bir yıldız gibi parlayacaksınız. Ortaklık işlerle artık mücadele ettiğiniz birkaç kişi dışı hayatınız tamamen bir süpürge almışsınız. Hepsini süpürmüşsünüz canım akreplerim. Kararlı olduğunuz bir sürece adım atmış olabilirsiniz. Ama kararlılıkta da dediğim gibi adımlar size çok iyi gelecek. Dengede kalın diyor. Mücadele ettiğiniz durumların üstüne Düşün diyor. Tamamlanma süreci, dünya işi, dünyada tamamlanma sürecine doğru adım atabilirsiniz. Özellikle kararlı olduğunuz bir durum varsa, kararlı bir şekilde adım attıysanız, geçmişte bir ay, bir yıl içinde sürekli beklentim var, olmuyor. Zaten birçok akrep burcu arkadaşlarımız da yazıyor. Ben işte çektim, çok çektim. Akrepler artık yüzü gülsün. Akreplerin artık yüzü gülmeye, birçok akreplerin yüzü gülmeye başlayacak arkadaşlar. Önümüzdeki 6 ay içinde akreplerin artık evini de bulamayabilirsiniz. Sosyalliği artabilir. Ayrıca maddi anlamda büyüyebilirler. Hayır yapabilirler. Hayırları çok yaparlar. Akrepler hayır yapmayı ise dua almayı severler. Yani verdiklerinin iki mislini kazanacaklar. Öyle diyeyim ben size. Ayrıca kadersel döngü, ikili ilişkilerle alakalı yenilenmeler, kaderlerin önüne çıkması, daha çok böyle yani ileri için hayatlarını kurabileceği kişiliklerle ya da beyler bayanlar hayatının kaderi, yani kaderine doğru yürüyebilirler. Ruh eşlerini bulabilirler, öyle diyeyim. Ama bunun için geçmişteki bir korkunuzu yenmeniz lazım. Şimdi burada geçmişle alakalı daha kopamadığınız enerjiler olabilir. Bunu bitirin diyor arkadaşlar. Bu konuyu bitirirseniz diyor karşı ilişkinize de o şekilde davranmazsınız. Yani gergin olmazsınız. Burada daha çok tamamlanmaya doğru gidin diyor. Yani bu tamamlanma, dünya kartı tamamlanmaya doğru size ilahi itecek. Zaten birçok akrep burcu zaten bu döngüden geçmişler. Birkaç kişi kalmış. İki konu iki şey arasında evladınız olabilir. İki evladınız olabilir. İki mesela işle ev arası olabilir. Bir sürekli akreplerde bir çalışma, sürekli bir üretme, hiç boş durmama, artık yani nereye koşturacaklarını şaşıracakları bir dönemin içindeler. Böyle bir döngünün içinden geçiyorlar ama kalıcı şeyler yapacaklar bu haftadan sonra. Yani bana diyecek, mesela diyeceksiniz karşı tarafa, sen benim hayatımda kalıcısan dur. Yoksa git. Artık sana tahammülüm yok. Biraz daha keskin olacaklar. Sen benim dostum musun? Değilsin. Hadi git diyeceksin. Sen benim işte birinci dereceki akrabalarınız da olabilir. Sen benim kardeşim, ablam mısın? Benim ne kadar yanımdasın? Okey, uzaklaşıyorum. Hep böyle bir kararlı, net. Ama bu kararları yiten durumlar ilahi bir şekilde olacak. Artık diyor ki akrep, sen artık yükü aldın aldın bu zamana kadar. Herkesi toparladın, herkese koştun diyor.
Verici oldun diyor. Duygularını hiçbir zaman hem karşındaki insanların duyguları da kendin yaşadın. Onların sana yaşatacağını sen onlar gibi kendine yaşattın diyor. Bu döngüyü kapatıyorsun diyor. Artık diyor kendine değer veriyorsun. Artık diyor o döngü beni hak eden yanımda olsun, hak etmeyen yolunda olsun dediğiniz bir sürece giriyorsunuz. İş konularında parlama, ikili ilişkilerde dediğim gibi daha çok yenilenme, kadersel döngüler. Birçok akrep sanki biraz daha çok ilişkiden ziyade bu enerji daha çok yatırımla alakalı, hayatla alakalı, parlamayla alakalı ve kariyerle alakalı, daha çok büyümeyle alakalı verdi bu hafta. Daha çok aşk meşk davalarından ziyade daha çok hayallerinize, daha çok yani ilerisi için ne yapacağım, hayatımı garantiye almam gerekiyor. Böyle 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 düşünceye girmiş birçok akrep burcu ve de bu döngüye adım atmışlar. Hayallerime doğru ilerliyorum. Yengeç burcunun kartı, hayallerime doğru da gidiyorum dediğiniz sürece dengede kalması çalışın diyor burada. Bu hafta elinize küçük küçük miktarlı paralar geçebilir arkadaşlar. Bunu da değerlendirip değerlendirmemek size kalmış. Ama genelde akrepler tutumludur. Bence dediğim gibi tutumlu olduğunuzda değerli bir ziynet eşyanız büyüme olacak. Daha çok büyüme. Madeni eşyalarınız varsa onlarda da dediğim gibi değer artma durumu bu hafta çok çok yüksek. Kararlı olun diyor. Kararlı araba kartı yeni kartı. Yeni açık olun diyor arkadaşlar. Yani direnmeyin diyor. Bırakın diyor. Teslim olun diyor. Teslim olduğunuzda birli vakitlerde güzel bir haber. Özellikle iş haberi bekliyorsanız bu 7'siyle ben şu anda 8'ine çekiyorum ama 7'siyle önümüz bu ayın sonuna kadar güzel haberler alıp şaşırabilirsiniz. Beklenmedik bir yerden ben bu işten artık umudumu kestim dediğiniz bir işinde bu hafta size haberle sizi mutlu etme, sizi hayallerinize doğru bir adım bir adım daha ilerletebilir. Bir adım daha dediğim gibi attırabilir. Ama sizin hayrınıza olan. Birçok akrep burcu kendi işini, kendi markasını kurabilir ve parlayabilir. Sosyal medya işi yapıyorsa sosyal medyada parlayabilirsiniz. Çok sevilip çok değer verilebilirsiniz. Dediğim gibi çok da dua alıyorsunuz akrepler ve dualarınızın karşı size eden kişilerin duaların karşı ilahi size kat kat sizi ödüllendirecek. Yani elinizi ne yazsanız o iş okey sonuçlanacak. Ama bunun için dediğim gibi bu haftanın Ayın 15'inden sonraki süreçte bunun tamamen farkına varma durumunuz söz konusu olacak. Ben artık duygularımla hareket ediyorum. Ben artık üzülmek istemiyorum. Karşımdakilere de sen üzülürsen üzül diyeceksin. Ben üzülmek istemiyorum. Bana böyle gelmeyin. Biraz daha çok kararlı, biraz daha çok keskin, biraz daha çok dediğim gibi artık eski akrep yok diyeceğiniz bir sürece gireceksiniz. Daha çok biraz merhamet yapınızı kırpacaksınız. Daha çok mantığa doğru adım atacaksınız. Mantıklı bir şekilde ilerlemeye çalışacağınız bir döneme girilmişsiniz. Ev almak isteyene bu hafta önümüzdeki ay, bu ayın sonuna doğru ev alabilirler. Araba alabilirler. Yurt dışı, yurt içi geziye çıkabilirler. Yurt dışından misafire gelebilir. Sağlık sorunuz varsa akrepler ona ilahinin şifa vereceği bir süreç, dualarınızın siz kazandıkça ruhunuzun temizlendiğini hissedeceğiniz bir süreç, parlayacağınız bir sürece doğru girme durumu söz konusu, girmişsiniz zaten. Bu ay özellikle bunlarla alakalı ağzınızdan ne kelime çıkarsa ilahiden dua olarak düşecektir. Yani ağzınızda çıkan kelimeler sizin kaderiniz olacak arkadaşlar. Güzel akreplerim, inşallah hep güzel şeyler çıksın. Bol bol Rabbim sizi böyle zorluklardan arındırsın. Akrepler çok çekti arkadaşlar. Hem ruhsal hem bedensel. Yani akrepler aslında yanlış anlama, biraz daha çok kinci olay falan değil. Akrepler anlamadıkları için geriliyorlar karşı tarafı. Aslında akreplerin onların ruhuna hitap etmedikleri için, dürüst yaklaşmadıkları için, lafında durmadıkları için, işte dediğiyle nasıl yalan konuştukları için bunları daha çok akrep kaldıramıyor. Yoksa akreple, yani benim akrep arkadaşlarım çok uyumlu. Yani elindeki ekmeği bile paylaşanı ben gördüm yani canım akreplerimi seviyorum. Kadını erkeği fark etmiyor. Rabbim işinizi gücünüzü inşallah rast getirsin. Evrenin güzel enerjisi canım akreplerime gelsin. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Güzel yorumlarınızı canım akreplerimden, güzel yorumlarınızı, güzel beğeni ve güzel takiplerinizi bekliyorum. Kanalımız yenidir. Desteklerinizi bekliyorum. Emeğe dediğim gibi benim saygım var. Sizin de saygınız olduğunu çok eminim. Sizi seviyorum. Önce ne deriz? Biz deriz. Önce kendimizi sevelim. Karşımızdaki de zaten nasip. Ağzınızdan çıkan her şey sizin nedir? Kaderinizdir arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Saygılar sunuyorum. Buna çok dikkat edin.